Beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. İlk metrelerle birlikte iç kulvardan kendini gösteren 1 numara Erkaslan oldu. Hemen dışında 2 numaralı Gözde Oğlum var. Şimdi onlardan sıyrılan 3 numaralı HÜSNİ bir anda öne geldi. Numaranın sahibi oldu ve koşuda tempo vermeye başladı. Fark 2 boya kadar çıkardı. Dış kulvardan ikinciliğe 7 numaralı Sonerim hamle yaptı. Hemen içinde 1 numaralı Erkaslan 1200 geçirken üçüncülükte kaldı. Dördüncülükte iç kulvarda 6 numaralı Katastrofi izliyorum. 12 boy kadar gerisinde 5. 2 numaralı Gözde Oğlum. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 1000 geçirirken 5 numaralı Asparagas. 3-4 boy kadar geride 8 numaralı Superfast. 5 boy kadar geride son sırada 4 numaralı Kararsız şeklinde Taylar 800'e doğru ilerliyor. Koşun liderliği 3 numaralı Hüsnü'de. Dış kulvarda 7 numaralı Soner'im ikincilikte, hemen içinde ortada 1 numaralı Erkaslan var. Bariyer dibine yakın 6 numaralı Katastrof. Onlar 3-4 boy kadar gerisinde 5. 2 numaralı Gözde Oğlum iç kulvarda 8 numaralı Superfast. Superfast'in 2,5-3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Asparagas sırasıyla düzlüğe yaklaşıyoruz. 3 numaralı HÜSNİ koşun liderliğini yapmayı sürdürüyor. 1 numaralı Erkaslan ikincilikte. Onların 2,5-3 boy kadar gerisinde 3. iç kulvardan 6 numaralı Katastrof sokulmaya çalışıyor. Hemen dışında 7 numaralı Soner'im var. 5. 2 numaralı Gözde Oğlum sırasıyla düzlüğe 3 numaralı Hüsnü'nün liderliğe geldik. 1 numaralı Erkaslan onu yakalamaya çalışıyor. Gerilerden bariyer dibinde 2 numaralı Gözde Oğlum atakları var. En dış kulvarda 7 numaralı Soner'im. Ortada 6 numaralı Katastrof şeklinde son 200'ü de 3 numaralı HÜSNİ lider geçiyor. Ancak pistin ortasından 1 numaralı Erkaslan yaptığı ataklarla farkı eritmeye çalışıyor. 3 numaralı HÜSNİ buralara kadar direnmeyi başardı. 1 numaralı Erkaslan son 100 geçirmek üzere. HÜSNİ lider, Erkaslan geliyor. HÜSNİ lider, Erkaslan geliyor. İçeride HÜSNİ, dışarıda 1 numaralı Erkaslan son hamlesiyle koşuyu kazanıyor. 3 numaralı HÜSNİ ikinci oldu. 2 numaralı Gözde Oğlum üçüncü, 7 numaralı Soner'im dördüncü, 6 numaralı Katastrof koşudan 5. olarak ayrılıyor. Gecenin 5. koşusunu 1 numaralı Erkarslan Mehmet Emin Doğan'la kazandı.